Nerede Umut? Orada. Gol! Oley, biz kazandık. İşte bu. Hadi ben kaçtım. Antrenmana gidiyorum. Yarın rövanşını yaparız. Görüşürüz.
Tamam, hadi iyi günler Umut.
Tamam. Görüşürüz.
Çocuklar. Bakın böyle. Bu mahallede Emine diye bir kadın oturuyormuş. Tanıyor musunuz?
Bu mahallede bir sürü Emine var amca.
Ha, kardeşiyle oturuyormuş.
Adı neymiş kardeşinin?
Bilmiyorum. Ya nasıl desem size? Ya bu Emine'nin aklı biraz kıt.
Ha, Umut'un annesini diyorsunuz.
Ha.
Şuradan dümdüz gidin ikinci ev.
İkinci ev. İkinci ev. Hadi bakalım, sağ ol.
Pardon, kime baktınız?
Yenge, Yılmaz abi yolladı beni. Senin için.
Ne var şimdi bunun içinde?
Yılmaz abi bu ayakkabıları giydiği anda yanında olacağını söyledi.
Al bunu.
Nasıl alayım yenge? Olur mu öyle şey?
Al dedim. Söyle o abine. Benden uzak dursun, gölge etmesin, tamam mı?
Yenge, ayıp oluyor ama. Böyle itmeler kalkmalar bize ters. Biz de elçiyiz sonuçta.
Ay senin yengene. Gitsene kardeşim.
Ne oluyor burada? Duymuyor musun kadını? Defol git!
Sen kimsin? Tiz. Sinirimi senden çıkartırım şimdi. Sana gelince yenge, bana alışsan iyi olur. Yılmaz abim git bak dediği an burada biterim. Ona göre.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Bir şeyim yok.
Ya çok teşekkür ederim. Bana yardım etmeye çalıştınız ama.
Yardım etmeye çalıştım. Ama sonuç olarak gitti. Ben Emine'ye bakmıştım ama...
Aa, Emine evde yok. Da siz niye arıyorsunuz Emine'yi? Nereden tanıyorsunuz?
Ben Emine'nin kocasıyım.